Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere e-ticarette iade süreçleri nasıl olur? Bunların müşteri memnuniyetindeki etkisi nedir? Aynı şekilde bu süreçleri doğru yönetirsek veya doğru yönetmezsek markamıza, ürünlerimize nasıl olumlu veya olumsuz etkiler olur? Bunlardan bahsedeceğim. Ve bunlar için nasıl önlemler almanız gerekir? Nasıl yönetmeniz gerekir bu süreci? Bunlarla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum size. Bildiğiniz gibi artık hem ülkemizde hem dünyada e-ticaret artık çok büyük noktalara geldi. Artık her evde en az 1-2 kişi mutlaka e-ticaretten alışveriş yapıyor. Bizler de öyle, ne kadar satıcı olsak da aynı zamanda bir alıcıyız. Tabii ki bu kadar çok satış olduğu zaman iadeler de oluyor. Özellikle artık iade süreçleri pazar yerlerinde çok kolay bir hale geldi. Eve kadar gelip iademizi alıp götürüyorlar. Yani artık kargoya gidip iade verme derdimiz bile neredeyse kalmadı. Tabii hal böyle olunca iade oranlarında da bir yükseliş tabii ki oluyor. Ama bunları önemli olan bizim doğru bir şekilde yönetip sıkıntısızca bu süreci atlatmamız gerekiyor. Tabii biz bu iade oranları kategoriye göre belirli belli kabul edilen şeyler var, oranlar var. O oranların altında ise çok dert etmiyoruz ama o oranların üstünde ise bu her kategoriye göre bu oran değişir. Yani direkt şu oran diyemeyiz. Ve bu oranların üstüne çıkıyorsa eğer bunu maliyetimize mutlaka yansıtmamız gerekir. Biz tabii ki firmalarımıza maliyet çalışması yaparken satış geçmişlerine bakıyoruz, iade oranlarına bakıyoruz ve bu iade oranları maliyet tablomuza bir formülle yerleştiriyoruz. Çünkü iadeler artık çok önemli noktaya geldi bedel olarak. Kargo ücretleri çok yüksek çünkü. Ve bu iadeler her zaman tek yönlü olmuyor. Bazen biz gönderiyoruz, geri geliyor, müşteri bir daha gönderiyor ve 2-3 defa kargo maliyeti çıkabiliyor. Bunların hepsini konuşacağız zaten. Burada önemli olan nokta iade yaparken sadece satıcı olarak bakmamamız gerekiyor. Bir iade talebi geldiğinde kendimizi müşteri yerine önce koyup bakmamız lazım. Empati çok önemli. Çünkü burada yapacağımız bir yanlış, bir kötü söz veya bir müşteri kırgınlığı maalesef bize direkt olumsuz olarak bir yorumla geri dönüyor. Çünkü insanlar 100 kişi alışveriş yapar, 100 kişi mutlu olur ama sadece belki 10 tanesi, 20 tanesi yorum yapar. O kadar bile olmuyor aslında ama öyle söyleyelim. Ama olumsuz bir durum yaşayan kişilerin 100 tane olumsuz yorum yaşayan varsa, sorun yaşayan varsa hemen %90'a olumsuz yorum yazar. Bu maalesef böyledir. Çünkü insanlar kendine bir şey dokunduğu zaman bir şekilde o tepkiyi vermek ister. Karşınızda da eğer muhatap bulamıyorsa bu tepkinin şiddeti artar. Bu karşısındaki muhatap konusu da çok önemli. Bu biz ürünlerimiz için, satış için sorular geliyor bazen. Bu çok önemli cevap vermemiz. Ama iade için gelen sorular satış için gelen sorulardan çok daha önemli. Çünkü satış için gelen sorular bir süre bekleyebilir. Sizden cevap bekler. Ama eğer müşteri sinirlendiyse, istemediği bir durum söz konusuysa ve karşıdan hemen cevap bekler. Eğer muhatap bulamazsa, atıyorum bir saatten fazla sürede cevap verirseniz Bu yavaş yavaş müşteriye olumsuz yoruma sürükler. Direkt gider, hırsını alamaz, olumsuz yorum yapar. O da yetmez, pazar yerini arar ve şikayette bulunur. Bazı pazar yerlerinde bu müşteri şikayetleri çok önemlidir. Özellikle Amazon kısmında buna çok önem verir ve yaptırımları her zaman olur. Diğer taraflarda bu artarsa bu şeyler en azından Trendyol'da da bize ihlal puanı olarak geri döner. Yani bu noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada her müşteri doğru bir şekilde iade süreci yönetmiyor, yürütmüyor ve bize bazen olmaması gereken şekilde iade gönderiyor. Keyfi iade gönderiyor. 4 tane alıp 3 tane gönderiyor geriye. Bir tanesini kendisinde bırakıyor. Deneme yapıyor evde. Çünkü kargo ücretsiz, iade tarafı kolay. Tabi bunlar böyle olunca da süreçlerde artış oluyor. İade süreçlerinde çok fazla iade gelmeye başlıyor. Mesela burada ne yapmalıyız? Şimdi müşteri memnuniyeti önemli diyoruz. Müşteri memnuniyeti için bütün iadeleri kabul mü etmeliyiz? Veya iade kabul etmezsek ne olur? Hangi durumlarda olumsuz olur? Biraz onlardan konuşalım. Şimdi evet, bazen müşteriler kasıtlı bir şekilde alabilir. Size sinirlenir. Yapabilirler. Rakipleriniz yapabilir. Bunları hep yaşıyoruz çünkü. Aynı zamanda denemek için alıyor da olabilir. Atıyorum giyim sektöründeyseniz özellikle 3 tane rengini alır. Bir de ikişer tane bedenini alır. Atıyorum 10 tane ürün alır. Bunun 7'sini geri gönderir. Bunda maalesef yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Ama bu süreci iyi yönetmemiz lazım. Kasıtlı durumlarda da mutlaka böyle şüphelendiğimiz müşterilerin isimlerini bir yere kaydetmemiz lazım. Zaten pazar yerlerinde bu birkaç defa olduğu zaman kasıtlı yapanlar bunu hep yapıyor çünkü arka arkaya belli sürelerde. Trendyol'u aradığınız zaman müşteri hizmetlerini veya diğer tarafları müşterinin geçmişine bakabiliyorlar. Onlardan bu şekilde isterseniz size yardımcı olacaklardır. Ve bu müşteri daha önce sizden birkaç defa yapmıştır. İadeyi geri almayın. Hiçbir şekilde size olumsuz bir şekilde yansıtılmayacaktır deyip ürünü lütfen geri gönderin diyor. Tabi burada bazen ürün ikinci kez geri gelebiliyor. Burada yapacak bir şey yok. Buradaki kargo masrafını göze almanız gerekiyor böyle bir şey yaparken. Ama gerçi şu an trendyol tarafında bunu bir miktar çözdüler. Eğer biz haklıysak tekrar bize geldiyse ürün buradaki iade masrafımızı trendyol kendisinin karşılayacağını söylüyor. Bu sözleşmede yer alıyor. Bu taraflara dikkat edebiliriz ve bunları kullanabiliriz. Ve ama bu noktalarda dikkat etmemiz gereken iadelerimizin reddinin kabul edilmesi için bazı donelere ihtiyacımız var. Bu nedir? Sizden trendyol veya hepsiburada ve diğer pazar yerleri iadeyi reddettiğiniz zaman müşteriyle bir anlaşamazsanız o durumda bizden video kaydı istiyor. Ürün paketlenirken video kaydı ve bu video kaydında tabii ki hep aynı ürün satıyorsanız bir video çekiyorsunuz mesela kaydederken ama isim görünmüyor.
Bu sefer de yine bir çözüm olmuyor aslında. Hem isim görünecek videoda hem de paketleme görünecek. Tabii biz bunu nasıl yapıyoruz? Paket yapılan masa üstünde genelde böyle U şeklinde bir demir yaptırılıyor. Demir gibi veya profil her neyse. Onun tam ortasına en az 4-5 gün kayıt yapabilecek. Çünkü teslim süresini dikkate almanız, iade süresini. En az 4-5 gün, mümkünse bir hafta 10 gün kayıt yapabilen seyyar kameralardan takıp genelde firmalarımız bu şekilde bu sorunu çözüyor. Böyle bir şey yapabilirsiniz ve ispat edilebilir olması gerekiyor. Çünkü bu sadece müşterinin birkaç tane alıp geri göndermesi değil. Bazen bir set satıyorsunuz mesela. Müşteri kötü niyetliyse içinden setin bir iki tane ürünü çekiyor, alıyor ve eksik geldiği fotoğrafını çekip geri gönderiyor. Ama siz bu setlerde ürünü paketlerken kameranın altına açıp kapatıp daha sonra pakete koyup ve ürün alıcının ismine görünüyorsa hiçbir şekilde müşteri burada size bu ürünü iade edip para talep edemez. Belki diyeceksiniz ki biz her siparişte böyle uğraşırsak işimiz var. Ama maalesef bu böyle. Eğer set ürün satıyorsanız bu ürünleri mutlaka bu şekilde gösterip kameraya ve o şekilde göndermeniz gerekiyor. Aksi halde iade geldiği zaman ilk reddinize tamam diyor, reddediyorsunuz. Gidiyor müşteri çünkü iki defa daha size gönderme hakkı var trendyol kısmında. Ve ürün bir daha geliyor bize. Bu sefer diyor ki siz yine itiraz ediyorsunuz. Bana diyor görüntü kayıtlarını gönderirseniz bu sefer biz bu işlemi kapatırız. Müşteri iade talep edemez diyor. Ama siz tabii ki böyle bir sisteminiz yoksa veya böyle bir süreç işletmiyorsanız bu sefer eliniz kolunuz bağlanıyor. Eğer kötü niyetli bir alıcıysa ürünleriniz de boşa gitmiş oluyor. Hem setiniz bozuluyor hem de parayı iade etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu süreci maalesef başka türlü aşma şansınız yok. Yine aynı taraftan devam edelim. Her iade almak zorunda mıyız? Bunu almayabilirsiniz. Burada yapacak bir şey yok çünkü kasıt var bu işte. Tabii bu gıda ürünlerini özellikle müşteriye gönderiyorsunuz. Müşteri açmış ağzını, kullanmış veya hijyen ürünleri satıyorsunuz, iç giyim satıyorsunuz. Bunların iadesi zaten yasal olarak yasaktır yani ama bunlar da bize ve firmalara mutlaka geliyor. Geldiği zaman da Trendyol'a başvurduğunuz zaman hijyen ürünü olduğundan bunu reddetme şansınız var ama tek bir şartla, atıyorum gıda ürünü ise kapağı varsa mesela kapağın etrafında çevirince hemen açılmamasını sağlayan bir güvenlik şeridinin olması gerekiyor. Bu yoksa direkt açılıyorsa bunun iadesinde yine sorun yaşarsınız. Almak zorunda kalabilirsiniz. Aynı şekilde iç giyim satıyorsanız ambalajın üstünde hijyen bandı olması gerekiyor. Hijyen bandı olmazsa ürünü geri almak zorundasınız. Ve burada ürün hijyen bandına gider, hijyen bandı yırtılmış olarak geri gelirse o zaman Hiçbir şekilde ücret de ödemeden ürünü geri gönderebilirsiniz müşteriye. İade tekrar yapamaz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ama siz hijyen bandı koymadan, güvenlik şeridi olmadan ürünleri gönderirseniz geldiğinde iade almak zorunda kalırsınız. Çünkü internetten satılan ürünlerin en az 15 günle 30 gün arasında müşterinin iade hakkı vardır koşulsuz bir şekilde. Bu kanunda yer almaktadır. Tabii ki belli bir kurallar çerçevesinde. Ona uyduğu zaman o ürünü geri almak zorundasınız. Ve bunun haricinde yolda bozulan, yolda kırılan durumlar var. Bunlarda da kargo ile tazmin yoluna gidip durumu çözebilirsiniz. Peki şöyle de bir soru geliyor. Tamam, müşteri hijyen bantsız ben gönderdim veya hijyen bantlı gönderdim, yırtmış, geri göndermiş. Peki bunu kesin almayacak mıyız? Müşteri memnuniyeti almamız gerekir mi? Bunda biz şöyle söylüyoruz. Mümkün olduğunca ürünleri iade almaya çalışın. Müşteri memnuniyeti çok önemli çünkü. Bazen siz haklı olabilirsiniz, müşteri haksız olabilir ama yine de alabildiğiniz, yani çok sıkıntıya sokmayacaksa sizi o ürünü geri alın. Tabii ki hijyen ürünü ise tekrar satışa koymayın ürünü. Ama iade alın. Atıyorum 200 liralık bir çamaşır satmışsınız, örnek veriyorum. İade gelmiş. Ya bunun kutusu bozuk, işte bu olmamış, paketi açılmış gibi sebeplerle bunu biz genelde bu noktaya getirmemenizi istiyoruz. Eğer bir de müşteri böyle sorunlu bir taraftaysa, sıkıntı çıkaracak bir taraftaysa bize olumsuz yansıyacaksa, yani 200 liradan biz kazanç sağlamaya çalışarak 4 tane, 3 tane, 5 tane orada yorum alacaksak ve bizim oradaki 100 tane yorumumuzu etkileyecekse bu, belki bir aylık çalışmamızı, 3 aylık çalışmamızı etkileyecekse bunları geri alabiliriz. Dediğim gibi hijyen ürünüyse, sağlık ürünüyse ve gıda ürünüyse bunları tabii ki satışa mutlaka geri koymamanız lazım. Ama alabiliyorsanız mümkün olduğunca almanız gerekiyor. Buradaki tek nokta, dediğim gibi sürekli halde bir müşteriden geliyorsa bunu tespit etmeniz lazım. Kendi altyapınız varsa, e-ticaretiniz varsa bu özelliği altyapınızdan istemeniz gerekir. Demeniz gerekir ki bizim sürekli iade yapanlar kara listeye alma gibi bir sistem istiyoruz diye söyleyebilirsiniz. Bu sistem dediğim gibi hepsiburada, Trendyol pazar yerlerinde bu var zaten. Şüphelendiğiniz satışlarda desteği arayıp bu müşteri sürekli benden alıyor, iade ediyor, alıyor, iade ediyor ve bu benim maddi olarak benim satışlarımı etkiliyor. Kontrol eder misin dediğiniz zaman size seve seve yardımcı olacaklardır. Ya diyeceklerdir ki müşterimizin geçmişine baktık, böyle bir süreklilik söz konusu değildir. İade almanız gerekiyor der. Ya da evet sürekli iade yapmış bir kasıt söz konusu, iade almayabilirsiniz diyecektir. Yani bu durumda orada koordineli bir şekilde çalışabilirsiniz. Bu da sizin bu iade konusunda yaşayacağınız büyük problemlerin önüne geçmiş olur.
Bir de aslında iadeler ne kadar kötü görünse de bazen bizim için iyidir. Bir üründe mesela çok iade geliyorsa mutlaka bunun raporunu tutmamız lazım. Bu üründen neden iade geliyor? Bunu dikkat etmemiz lazım. Bu da sizin Ar-Ge çalışmanızda ve kalite çalışmanızda çok önemli bir aslında donedir. Ona göre siz de ürününüzü geliştirebilirsiniz. Ve ayrıca bu iadelerin süreci rahat geçirmek istiyorsanız, azaltmak istiyorsanız mutlaka ürün bilgilerine, ürün açıklama kısımlarına, ürün isimlerine, ürün görsellerine çok dikkat etmeniz lazım ki oraları düzgün doldurursanız sizin bu iadeler daha da azalacaktır ve sizin elinizi rahatlatacaktır. O yüzden o taraflara da dikkat ederseniz bu süreci daha iyi yönetirsiniz. Çünkü iade sürecini ne kadar doğru yönetirseniz markanıza olan güven o kadar çok artacaktır. Yani sizin tarafınızda müşteri bir sorun yaşadığı zaman, gerçekten bir sorun yaşıyorsa çok rahat size ulaşıp çok rahat ve hızlı bir şekilde o ürünü çözmeniz lazım ve iadesini yapmanız lazım. Tabi bu noktalarda şunları da kullanmanız önemlidir. Biz bunu hep firmamızda kullanıyoruz. Ürünler size geldiği zaman veya sorun olduğu zaman daha gelmedi, müşteri size mesaj attı. Dedi ki bunda ben sorun yaşıyorum, bunu nasıl çözebiliriz? İadeyle uğraşmak da istemiyorum veya iade yapmak istiyor ama siz kargo maliyetiniz var. Zaten oraya bir para ödeyeceksiniz. Mesela ama ürün kullanılabilir durumdadır. Sadece giderken kutusu bozulmuştur veya başka küçük bir şey olmuştur. Hemen orada müşteriye söyleyip müşteriye bir kupon tanımlayabilirsiniz. İndirim verebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Veya jestler yapabilirsiniz. Çok küçük bir üründür. Ürünü geri göndermenize gerek yok. Biz size iadenizi yapıyoruz. Ürün size kalsın gibi böyle küçük jestler ve böyle küçük çözümler hem sizin markanızı yüceltir hem de ürünün iade geleceğinde ödeyeceğiniz kargo masrafından da kurtulmuş olursunuz. Çünkü iadelerle kargo masrafı bize ait. Bir de tabii her şey pazar yerine gerçekleşmiyor. Kendi sitemizden satış yaptığımız zaman kargo tarafı bize ait. O bölümü biz yönetiyoruz. Bazen firmalar görüyoruz, bize gelen firmalar veya mesajlarından soruyoruz nasıl yapıyorsunuz? Kabul etmiyor dediğini söylüyor. Herkes iade yapıyor ondan sonra diyor. Bu çok yanlış bir strateji. Bizim çok para kaybına sebebiyet veriyor. O yüzden biz iade almıyoruz diyor. Veya müşteriyle ikili diyaloğa giriyor. Hiçbir şekilde müşteriyle sürtüşmemeniz lazım. İkili kavga kelimeleri kullanmamanız lazım. Kötü kelimeler kullanmamanız lazım. Müşteriyi ikna ederek eğer iade yapamayacaksanız da bunun sebebini karşıya geçirebiliyor olmanız lazım. Bu yetiye sahip değilseniz siz müşterilerle görüşmemelisiniz. Kim yetiye sahipse sizin şirketinizde o kişi bu süreci yönetmeli. Yani hiçbir zaman işte sen bu ürünü aldığında 3 gün geçti, 5 gün geçti de işte bak ambalajını çıkarmışsın, öyle göndermişsin, biz bunu hayatta alamayız. İşte bunu nasıl düşünmezsiniz, böyle gönderirsiniz gibi hiçbir şekilde bu şekilde sürtüşmeye girmemeniz lazım. Bu sizin markanız için yapabileceğiniz en büyük zararlardan biridir. Yani bunu yapmamanız gerekiyor. Mutlaka müşteriyle bir şekilde anlaşma yoluna gitmeniz gerekiyor. Ya hiç işten çıkamıyorsanız, olay başka yerlere gidiyorsa o üründen vazgeçin, gönderin yani çok da şey değil. Siz ticaret yapıyorsunuz. Yani bir sürü elinizde ürün var zaten, bir sürü satış yapıyorsunuz. Şöyle düşünün, belki siz depoda çalışan bir çalışanınız veya kendiniz Kendi kendinize ürüne zarar, bir çay döktünüz, bir şey döküldü üstüne, gitti. Öyle düşünün yani. Sonuçta siz bir satış yapıyorsunuz, nasıl kazancı varsa bu işin olumsuzlukları da olacak. Bunları da göze almanız gerekiyor. Tabii ki bu dediğim gibi tamamen sizin karar verebileceğiniz ve sizin yetkiniz altında olacak şeyler. Ama markanızı büyütmek istiyorsanız, markanızı iyi yerlere taşımak ve güvenilir bir firma olmak istiyorsanız iade süreçlerinizi çok iyi yönetmelisiniz. Ve özellikle kasıtlı ya da kasıtsız, doğru ya da sahte iadeler ayırt edebilecek duruma gelmeniz lazım. Zamanla zaten bu oturacaktır. Ve dediğim doneleri kullanarak bunları da çözebilirsiniz. O yüzden bu iade konusu markanız için çok önemli. Bunlara dikkat etmelisiniz. Detaylıca size anlatmaya çalıştım. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yararlı bilgilerimiz, videolarımız sizin önünüze düşsün ve her zaman bizi izleyebilirsiniz bu şekilde. Hepinize bol satışlar diliyorum. Hoşça kalın.